7000 lira ya.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz.
Abi sen bunu niye beğenmiyorsun ki? İçine rahat da girebiliyorsun işte. Ya boş ver ya.
İdare edeceğiz.
Koyacaksın kaç tane kuş sanki ya.
Arkadaşlar, Miro mu çıkıyor?
Ha.
Aferin ya.
Ya sadece yavru uçuracaksan 10 tane yetmez mi ya?
Fazla yavru değil ki işte, eke de var, damızlık da var.
Ha.
Bir çift damızlık götüreceğim, öbürleri de neredeyse damızlık oldu.
Bir çiftten bir şey olmaz abi. Sığar kümesin içine.
Vallahi ben de azaltıyorum. Yoksa sıkıntı yok.
Arkadaşlar odun ateşinde menemen yapacağız.
Bozlarım var işte, onları uçmuyorum. Uçurmadım daha.
İnşallah güzel güzel performans sergilerler.
İnşallah.
Bu sene bir kupaya niyetlendik bakalım. Allah nasip ederse bir şeylerle alacağız. Gökhan abi, onun içinde burayı alacak ateş var mı sence?
Yok daha şimdi yeni yanmaya başladı. Ya şu beyaz şeyden at.
Hı hı.
Arkadaş öyle de bir esiyor ki tam yüzümüze yüzümüze ya.
Şey, ışıldak burada mı? Çamlar kurumuş mu? Muş mu?
Kuru kuru şurada.
O yanıyor mu ya?
Yanıyor ya.
Bu mu? Ha, bu yüzyılın icadı.
Baksan orada dağ gibi getiriyoruz oradan. İyi oldu.
Ateşini versene abi.
Nerede?
Bak hedefin ilerisinde bak.
Şeye soruyor abi, plastiğe soruyor, plastiğe.
Ha.
Sen neyi soruyorsun? Plastiği mi soruyorsun ağacı mı?
Plastiği soruyor.
Plastik yanıyor ya çok iyi.
Ali abi, bu yüzyılın icadı abi.
Allah Allah.
Ay.
Bu çam iğnelerinden bir çuval toplayayım da götüreyim Ankara'ya.
Niye yok mu orada?
Yok abi ya, küçük küçük şöyle şöyle.
Öyle mi?
Kısa kısa.
Aa işte hedefin orada dolu.
He, onları alayım götüreyim işte.
Ya ben temiz toplarım bir ara Ali abime ya.
Ha gerçi Mutluların orada da şey.
Ben bir ara Ali abime tertemiz toplarım.
Şu ufuğu sıkıştır da bari ben gelmeden şu kümesi bitirsin ya.
Yok abi, halleder abi. Biraz yoğun bu ara.
Ben giderken yeğene de para bırakırım, bir şey lazım olursa
Dur bakalım abi.
oradan alırsınız.
Sıkıntı yok Ali abi, hallederiz ya bunlar. Çözülecek işler.
Ya sen profili getirttirdin, gerisi kolay.
Getirdik canım, o gün beraber sağ olsun Mutlu kesti güzelce.
Ben onu yaptırırım bir şekilde.
Mirocu.
Akşam vardiyasına geçsin de hallet.
Arabanın koltuğu da yatırdık değil mi?
Aynen öyle. Mirocu Express'le. <laughs>
Evet.
Bülent abi. Ya bir menemen yapacak kaçtı ya. Hadi Bülent abi ya. Hadi Bülent abi, ateşi yakıyorum hadi.
Bu ışılakla biz semaveri sabit bununla tutuşuyoruz. Bu olmasa var ya biz bittik Ali abi.
Ne?
Burada bu ışıldak biraz çok avantajlı, çok iyi.
Yanar mı öyle?
Yanar. Bu mu? Yanacak. Başka bir
Yanmak zorunda diyor.
şeyi yok. Bak şimdi şuradan taşı kaldırıyorsun. Altına şurası da tutmuş. Şuraya bir taş sokuyorsun. Oradan sıradan da enerji güç kaybediyor ya. Onun içinde dekavit atıyorum. Al. Normalde ben şimdi gökü uçuracaktım. Gök çok güzel atım yapıyor. Bu dinlenme de 3-4 gün dinlenecekti de Gökhan abi ya kaldır dedi. Öyle kaldırdık bakalım. Gökhan abi biz bunu kaçta kaldırdık?
1 saat 10 dakika falan oldu.
Geldi. Geldi. Bak 1 yapıyor. 2, 3 yok. Tam şey çıkmıyor.
3 yap.
Performansı istediğim gibi çıkmıyor.
Yoruldu hayvan abi. 20 dakika, yarım saat kuşlarla uçtu.
Kaçaklarla indireceğiz dedim.
Oh.
Kemikte su var mı?
Yok abi.
Ya o zaman aman dikkat et de dökülür falan.
Aha kafası yarıldı. Ben şöyle kamerayı karşıya koyayım. Hem oradan kuşu da görün arkadaşlar.
Oo, boru yanmış.
Buradan size kuş gör.
Ya bu izole mi? Buradan esiyor hep abi ya.
Buradan yarım yamalak kuşu görürsünüz arkadaşlar. Tam görünmüyor ama. Ateş. Oo Ali abi.
Yandı mı?
Kuzu pişir ya.
Şunu da at ısına dursun. Kurutun mu yansın.
Yok abi bunun en az bir hafta yatması lazım abi. Hayvan kendini çekemiyor.
Yatır abi.
Ya ben yatırıyordum zaten, sen dedin 60 olmaz diye. Çok ısrar ediyorsun.
Bir şey olmaz abi. Bir şey olmaz ya. İzle.
Abi hayvan hasta adamı götüne basıyorsun şeyi koş diyorsun, olur mu? Olmaz. O insin de gökü atayım.
Ha, sen
Şöyle.
Burada hiç rüzgar yok.
Menemenin ateşini yaktık. Semaver de yanıyor. Oo Suat. Suat abi hiç yemek yaptın mı abi ömründe? Askerde filan, evde.
Her zaman yaptım. Niye?
Tamam abi. Ya Bülent abi şimdi hanım gelecek diye şeye gitti. Neydi o? Askeriyede şey veriyorlar ya, içtima. <laughs> İçtimaya gitti.
Ah tereyağları.
Oo. Süpersin abi vallahi. Şeyde esir kaldım markette biliyor musun?
Niye?
56 lira tuttu.
Telefonu Gökhan'ın mı?
Soğanın birini geri bıraktım. <laughs> Cihan'la. Bülent abim gitti. Kaçtı. Bize yanlış yaptı. Bu yanlışı hiç unutmayacağım Bülent abi.
Gelecek, gelecekmiş.
Onun bir saat sürer ya.
Benim elimde oldu değil mi?
Yo kalk lan. Mutlu.
Ha dur, video çekiyordum ya.
Çek abi.
<laughs> Buraya iyiydi ya.
Ver bana. Ah.
Ne diyorsun abi? Melemenin ateşi yanıyor. Sen yapabilir misin?
Ben tarif edeyim mi sen yap.
Ya ben kendim biliyorum zaten abi.
Yani o zaman bana söylüyor.
Ben video çekiyorum ya, birinin yapması lazım.
Arda tutar ya. YouTuber Arda.
Arda'ya yaptıralım.
Arda. Arda.
Arda'ya yaptıralım.
Arda'yı tut.
Arda yapar mı?
Ne?
Arda yapar mı? Oho.
Oğlum dumana oturuyor. Şöyle geçsene ya.
Gel böyle aşkım.
Şimdi arkadaşlar fantomcuyu bekleyeceğiz, tamam mı?
Aşkım benim. Burada yola devam edecek yeri var.
Ateş bir yanıyor.
Ali abi. Çayın demli mi? Orta mı açık mı? Nasıl içiyor?
Oo. Reisim vallahi çayın başında.
Yani dur abi dur. Dur çay çek.
Dur abi ayağı.
Su çekeyim. Suat sana açık mı vereyim?
He?
Sen de içiyor musun?
Ana.
Çay.
<laughs> Normalde içmez o.
Can istemiş Arda'nın ya.
Yok canım.
Adam semaver çay içecek herif oldu gari ya. Çocuk mu sandınız Arda'yı ya?
Ha? Al sana vereyim al. Ama şeker yok ha. Bisküvit var orada. Bisküvit al.
Arda orada Tamam.
Suat al.
Bir şekerim var ya.
Aritmatik ortalamalara göre bardağımızın 70 olması lazımdı abi.
Ben Arda'yı hesaplamadım. 4 tane yıkadım.
He, o zaman Bülent abiyi de hesaplamadın. Beni de.
Bülent yok.
Sen kimseyi hesaplamamışsın ki abi. Sen nasıl hesap yaptın ben anlamadım.
Başlayacağım şu bardak çanak işine ya.
Arkadaşlar ben şimdi videoyu kapatacağım, tamam mı?
Bardak nerede oğlum? 4 tane mi bardak varmış lan?
Bir şeyler var.
Oğlum bende bir sürü bardak vardı. Niye almadın?
Gökhan abi bunlarla da olabilir, fark etmez.
Aa, Gökhan bu da var.
Ver onu ver o tarafını.
Sıcak su doldurayım geleyim şuna, bekle.
Bunu yıkayacağım lan.
Tamam sıcak su doldurayım da.
Arda bütün matematiği bozdun oğlum. Evet. Bütün matematiği bozdun.
Al.
O çay bitmezse başından aşağı döker.
Yeter.
Bir şey değil.
Mehmet.
Lan geleydiniz çok güzel bir video çeker.
Videoyu boş ver. Şu bizim demir beyaz kümes var ya, onun yanında iki tane bardak var. Onları da al gelsene yukarı. Bardakları al gel de çay şey yapalım.
Mutlu.
Efendim.
Bu bardağı uçur oraya götürelim.
Suat o ne şeker oluyor?
Hangisini?
Ha bu içtiğimiz.
Niye?
Sema'nın çocukluk bebeklik bardağıymış.
Sakar mı? Sakar iyi. Hafiften şeker.
Bebeklik.
Başımın etini yiyor.
Şeker mi var?
Tamam Nirvana'yı da içelim onun.
Çocuklukken. Yok ya işte şimdi.
Hmm.
Bardağım da bardağım, bardağım da bardağım.
Bebeklik bardağı. Böyle geniş açıda. Arkadaşlar normalde Bülent abi melemen yapacaktı ama Bülent abi kayıp. Firari. İş kime düştü? Başa. Mirocu'ya. Arda gel. Ya Arda gel ya. Ya Suat abi bunu niye böyle utangaç yetiştirdiniz ya? Bu programın adı ne? Arda'yla Yemekteyiz.
Arda'yla mutfak. Var öyle bir program biliyorsun değil mi?
Evet. Şimdi
Oy.
arkadaşlar siz bu biberleri ne yapıyorsunuz? Ben bunları bir yıkayayım geleyim ya. Millete kötü örnek olmayalım değil mi Arda? İlk işimiz biberleri yıkamak. Sen soğana sahip çık Arda. Kimseye verme, başına bir şey gelmez. Şöyle dursun. Arkadaşlar arsadayız.
Herhalde altta bir yerde. Bekliyor bekliyor. Ben de artık buraya.
Bunu böyle biberi ortadan ikiye bölüyoruz bak Arda. Bunlar çok önemli şeyler. Sen bizim varisimiz olacaksın. Artık bu saatten sonra melemen dedim mi diyecekler ki Arda Usta var. Arda Usta melemeni yapar. Normalde Bülent Usta yapıyordu. O tekmil vermeye gitti. Tekmilden dönsün. Belki yapar. Bak biberi dörde böldüm. Saçımız başımız düzgün mü Arda? Bak uyarman lazım ha. Heh. Babaya bak bakayım. Heh. Heh. Şimdi önce biberi dörde böldük. Sonra ne yapıyoruz? Biberi küçük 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 küçük.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. To move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late.
Arda'yla Yemekteyiz programı çektik. Sen neredeydin?
İşin gücün filibot ya.
Bak o odun öyle mi kırılır? O odun öyle mi?
Boş ya.
Çam oğlum bu çam.
Diğer tarafı, diğer.
Oğlum altı boş, o yüzden kırıyor. Dikkat et. Arda dikkat et, yüzüne gelmesin.
Çam bu çam.
Gel. <laughs> Gel.
Kıramayacak neden?
Şunu tripod'dan artık alıyorum arkadaşlar. Biraz da yakından çekelim. Gökhan abim ne yapıyor? Gökhan abiyi büyük klanlara alın lütfen.
Çok büyük savaşçı. Yok ulan kendi klanımı kurdum oğlum ben. Artist miyim lan?
<laughs> Bülent abi ne istedin abi? Yemekteyiz de domates. Aç.
Bak şeyden sakın tutmayın ha yemeği falan.
Tamam. Sapından mı?
Yanarsınız.
Döküyorum.
Dök. Tamam daha odun atmayın.
Ateşi kıssak mı ki az? Ateşi kısalım mı? Ne diyorsun?
Bakayım.
Senin odun attı ama ya.
Tavayı kaldırsın.
Dikkat et aman. Unutup da elini değme Bülent abi.
Arda. Bunu her yerde bulamazsın ha. Ben sana söyleyeyim. Hop hop. Hayırdır çocuğa gider yapıyorsunuz ha?
Oğlum ben hep seviyorum, o bağırıyor.
Gökhan kuşlara dokundun ya.
Yanakları da çok güzel değil mi?
Elini yıkadı ya.
Ne zaman yıkadın?
Bardak yıkadı ya.
O yüzden diyorum eğer ince doğrasaydım bunları.
Abi her türlü eriyecek ki. Her türlü bak.
Ha, iyidir.
Her türlü eriyecek.
O zaman tamamen koysaydı.
Hı?
O zaman tamamen koy.
Öyle de erir. Tamamen de erir.
O zaman koy.
Yani.
Allah'ın İstanbullusu gelmişsin buraya bize. Ört şu şapkanı. Şapkanı ört.
Allah'ın İstanbullu futbolcusu seni.
Gelmiş buraya artistlik yapıyor. Yok menemeni şöyle yapın da, yok ateşi şöyle yapın da.
<laughs> Hiç.
Yap bir gün bahçede görelim.
<laughs> Bir yiyek de.
He.
<laughs>
Arda yemede iyi. Değil mi Arda?
Ama Yemekteyiz programını birlikte şey yaptık. Arda Yemekteyiz programında yemek olarak bulundu. <laughs> Lan oğlum benim Miro değil mi lan o?
Uçuyor mu?
Lan o, bu uçan değil, bu başka Miro. Gökhan abi Miro kaldırmış. Bak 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 bak. Pat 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 gitti.
Mehmet'in beyazı da iniyormuş.
Bak bak bak. Bu diğer Miro. Bu da sallanmaya başlamış bak. Yakında dolu inmeye başlar bu. Bir 15 gün sonra böyle inerken taklatmaya başlar.
İndi mi? Beyaz kaldı.
Miro indi. Sana bir şey diyeyim mi? Ateş mükemmel yanıyor abi Bülent abi. Buna ne domates dayanır ne biber.
Aynen.
Bunda patates olsa erir içinde Bülent abi.
Çok güzel yaktınız ya onda.
Biz öyle abi. Biz yaktın mı güzel yakarız. Ya Gökhan abi gel, bir gelsen abi. Şöyle seninle bir sohbet edelim. Ya bu Bülent abi kendi
Ne konu bakımından?
kuşlarını övdüğü yetmiyor. Millete yaptığı ajitasyonlar yetmiyor.
Evet.
Bir de geliyor burada melemen pişirirken bile bir kendini övme çabaları.
Evet.
Ne bunlar?
Bunun fıtratında bu var.
Oğlum ben geldiğimde ateş yanmıyordu, yanmıyordu.
Genleri bozuk.
Nasıl yanmıyordu ya?
Bunun DNA'sında bir sıkıntı var birader.
Domatesleri iri iri doğramışsın.
DNA da değil mi?
Bu X, X, R şeyleri var ya, DNA'sı.
Domatesleri iri iri doğramışsın. Tencereyi evden getirmişim. Tabağı evden getirmişim.
Nereden getirdin lan tencere?
Bir sorsan arkadaş, güneş gözlüğü niye takıyor?
Heh. Güneş gözlüğü niye takıyorsun?
Oğlum ellerim pis alamıyorum gözümü.
Bak hayır hayır.
Ay, alsın Arda.
Yok.
Hareketlere siyah giyinmiş, artist artist hareketler falan.
Ha, Allah'ım yarabbim.
Biz burada kıçımız donuyor. Hasta olmayalım diye elimizden geleni yaparken
Evet.
Oğlum yaşlı
arkadaş öyle gözlük, gözlük, bir havalar havalar.
Ya daha gelmiş, daha gelmiş diyor ki
Eldiven takmış, bilmem ne yapmış.
Neyse öğreneceksiniz yavaş yavaş.
Sen hayırdır oğlum, hayırdır ya.
o domates diyor öyle mi doğranır?
Ha?
Sanki domates doğramayı biliyormuş gibi.
Vallahi lan alt üstü sanki bana şey yapıyor ya.
Domatesi bak bir daha söyle, bir daha söylemem. Domatesi iyice doğrayacaksın ki çabuk erisin, bitsin.
Ha.
Tüpten kâr edersin.
Sen bunları nereden öğrendin?
Tüpten kâr edersin.
Evde yemekleri hep sen mi yapıyorsun?
Herhalde oğlum hanıma mı yap? Ben kendim yapıyorum tabii.
Doğru değil mi?
<laughs> Adam.
Aynı Müge Anlı gibisin ha.
Oğlum ben yemek
Evet.
Katil ararken çok çakal
yaparım.
<laughs> Aynen.
sorular soruyor.
Çamaşır yıkıyorum, bulaşık yıkıyorum, temizlik yapıyorum.
Onu biliyoruz canım.
O zaman anne ol.
Kemal'in altını temizliyorum, üstünü temizliyorum.
Ha aferin, böyle akıllı ol.
Bahçeyi temizliyorum.
Ha.
Akşam gidiyorum çalışıyorum. Daha ne yapayım onu?
Tamam. Tamam böyle ol işte bize. Dürüst ol dürüst. Yok domatesi büyük doğramışsınız. Yok şey yapmışsınız. De ki bize dürüst dürüst. Yeliz yengem büyük doğradığımda kızıyor. O yüzden hep küçük doğruyorum, alışmışım de.
Yeliz yengem menemen yemez bir kere.
Dur. Domatesi buraya doğradın ya.
Ha evet.
Buraları temizli sende.
Bak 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 son domatesi bak.
Bak bak şurayı Suat temizledi. Bak ben söyleyeyim Suat söylemeden.
Ben bilmem. Ha.
Heh.
<laughs> Tam söyleyecek de hasta kaldı.
Ben söyle.
Heh.
Yo
Şurayı
Ben söyledim.
oraya alacaktım da.
Suat temizledi.
Abi.
Suat alış böyle şeylere ha. Öyle gel dedi iki süpürge attın ya.
Bir dakika bir dakika. Öyle domatesi küçük doğra demeyle olmuyor. Ne o pislik?
Sen attın bunu.
Aslan aslan
Bülent
Ne
yattığı yerden belli.
amca.
fark eder? Ne fark eder?
Sen de oradın onu. Sen de.
Bülent amca. Sen evde temizlik yapıyorum demedin mi?
Evet. Çamaşır yıkıyorum ben.
Ya burayı da temizle işte.
Elin alışmış, eline yapışmaz
O zaman sen
Çamaşır, bulaşık da yıkıyorum.
ya, temiz ya.
Hayırdır? Babanı mı koruyor?
Alışmışsın mı?
He?
Ne istiyorsun burada?
Bülent abi oraları temizle abi.
Oğlum burası İstanbul değil ha. Maltepe değil burası. Burası hayırdır?
Burası tutku.
Arda akıllı ol diyor.
Boğazkent burası. Burası Boğazkent. Kemal salarım üstüne ha boksör.
Kemal şu babana söyler misin akıllı ol diye.
Usta ne zamana pişer?
<laughs> Var en az bir 15 dakikası var.
Abi.
Ya Suat. Yok ha sinir hastası yapacaksınız çocuğu ya.
Ben yapmadım ki.
Bana da yapıyor evde böyle.
Bak.
Oğlum ne oluyor ya?
Bir dakika o yapıyor ben ne yapıyorum?
Gökhan abi çayın durumu ne abi?
Çayı yenilemeyeceğiz ya, su kaynıyor.
Yok ben bir şey yapmıyorum ki.
Arkadaşlar şarjım %1. Telefon kapanıyor.
Çocuğu sinir hastası yapacak ya.
Oğlum ben böyle duruyorum salak ben ne yapayım?
Yeni bir videoda görüşürüz.
Olmaz ha.
Bir story çekeyim.
Ne olacak?